Hepinize merhaba dostlarım. Ee, bu videoda sadece sandık açımı izleyeceğiz. Bu videoda sadece size zevk vereceğim umut ediyorum. Ee, burada tam iki envanter var. Duruma göre bir iki envanter daha açabiliriz. Yani yaklaşık beş yüz kırk ediyor. Ee, iki yüz kırk yani dört yüz seksen beş yüze yakın sandık açımı yapacağız. Ee, olmazsa iki yüz kırk tane. Hani bizi tatmin etme durumuna göre zaten bunu hep birlikte göreceğiz şimdi. Ee, başlayamıyoruz. Bir dakika, ben hemen yan çarıma.
Şöyle bir üç beş tane, bir on tane vesaire vereyim. Ee, ondan sonra hep birlikte bu sandık açımına devam edelim. Daha açımı diyorum ama daha açmadık. Şöyle bir hemen on, on iki, yirmi tane vesaire ben bir vereyim. Hatta şöyle hemen geliyorum dostlarım.
Evet, şimdi hemen başlayabiliriz dostlarım. Bismillah dedik. Ya hak dedik. İlkini aç. Ee, bizim için önemli olan pet mamasıdır vesairedir. Burayı direkt böyle patır patır aç. Ee, şunları hemen ben bir boşaltayım. Evet dostlarım, devam edebiliriz. Hemen devam. Ee, açacağım ya bugün. Böyle içimden hem size e, zevkli bir içerik olsun, e, hem ben kendim çekeyim diye. E, on beş ortalama geç çöp, iki ortalama geç çöp, keten kemer çöp. Yani bize buradan e, pet maması vesaireydi. Yani öyle şeyler atması lazım. Bizi bir tek onlar kurtarır. E, alevdir bize. Alev kurtarır. Şunlardan bir tane elli elli beş ortalama bizi çok rahatlıkla kurtarır. Açmaya devam edelim. Titan kalkanları vesaireler artık para etmiyor. Işınlanma yüzüğü bu çara lazım değil ama o e, bu çarda da kalsın. Bir yerden bir yere giderken koşmaktansa ışınlanmak daha keyifli geliyor. Ve burayı biz büyük ihtimalle lag yaptıracağız. Çünkü çok fazla item atıyorum. Hadi bakalım dostlarım. Umarım ki bize alev vesaire çıkar. Devam ediyorum açmaya hiç durmadan, hiç hız kesmeden. E, yalnız bir tane bile alev atmadı. Bu gerçekten çok üzücü bir durum. on beş ortalama. E, belli olmaz, bakarsınız. Diğer envanterde bize patır patır alevdir, pet kitabı sandıklarıdır atar. Zaten iki alev bir pet kitabı sandığı atsa e, sattığımızın yani sattığımız fiyattan geri almış. Ama tabii ki bunun için atması lazım. Hadi dostum birazcık at artık bize. Ne veriyorsun? Hiçbir şey vermiyor. Şunları açayım. Ben ondan sonra burayı boşalt. E, şu iki... Ah tamam, bir tane alev geldi. Çok güzel. Bu bir won. Tertemiz para. Ben bu envanteri boşaltıp hemen geliyorum dostlarım. Evet dostlarım, hemen açmaya devam edebiliriz. Ee, ben şuradan size bilgi kısmını açayım. Siz buradan daha rahatlıkla takip edebilirsiniz. Ee, ben de bakıyorum alev vesaire çıkıyor mu diye. Veya ben bakmayayım, direkt buradan böyle açayım. Ee, sayfa doldu dediğinde arka sayfaya geçeriz. Bak. Umarım ki güzel şeyler çıkartır diyecektim ki bu. Oo! O çok güzel. İki tane pet kitabı sandığı çok güzel.
Ee, ben hemen şu envanterimi bir boşaltayım be. Hep birlikte bir boşaltalım şurayı. Hem böyle güzel efsunlu item var mı diye bakarız beraber. Ee, ama gerçekten iki tane pet kitabı sandığı beni şu anda yani bir tık mutlu etti mi derseniz etti. Çünkü boş geçmesinden gerçekten korkuyordum. Ee, bunlar zaten seksen M, e, yüz altmış M buradan yapar. Bu da bir won desek iki yüz altmış M para yapar. Yani şöyle diyeyim ben size. E, bunları satmış olsaydım dört won gibi bir para yapacaktı. Yani şu anda e, yarısını çıkarmış olduk. Ama geri kalan sandıklar eğer ki bizi üzmezse, yani şu sandıklarımız. İnşallah ki bizi üzmez. Bir tane daha mı? Ha, pardon, güçlendirmesiymiş. Ee, umarım ki bizi üzmez. Ee, buradan ben bir tane daha alev, iki tane daha şey bekliyorum. Ama tabii ki e, bu pet kitabı sandıklarının şu anda çıkması beni yeteri kadar mutlu etti. Hemen arkaya bakıyorum dostlarım. Güzel, Razador'un yumurtası da güzeldir. Karanlığın sandığı bunu da en son açarım. Ben bunları açıkçası satmayı düşünüyordum. Hani normalde sürekli satıyorum. E, çünkü bildiğiniz üzere Şems'te de oynuyoruz. Buradan Şems'e birazcık e, nakit yardımı yapıyorum. Yani app kuponu alarak buradan oraya bir destek sağlıyorum. E, ama bugün içimden e, bir ses dedi ki bunları açalım. Bunlar zaten benim stok olan sandıklarım. Yani nasıl diyeyim, ben bunları stok diyordum. Daha sonra satmak. Umarım ki bizi üzmez. Umuyorum bizi yeteri kadar tatmin eder. E, fazla bir şeyimiz kalmadı. Hani çıksa da önemli değil, çıkmasa da önemli değil ama çıkarsa bizi mutlu eder. E, çıkmazsa da tabii ki de burada karalar bağlayacak değiliz. E, emektir sonuçta. Emeğimizin karşılığını alamadık der, devam ederiz. Hemen bakıyorum, yine çıkmamış bir şey. E, tanrıların çiçeği para ediyor muydu tam olarak bilmiyorum ama umut ediyorum ki ediyordur. Etmezse gerçekten üzücü bir olay olur bizim için. Yani nasıl diyeyim ben size? Yani şurası şu anda benim için tamamen zarar. Ee, daha sonra birazdan piyasasını hep birlikte bakarız. Ama piyasasının çok yüksek olduğunu sanmıyorum. Hani pet kitabı sandığıdır vesairedir. Çünkü artık adamlar Razador sandıklarını hani e, üç buçuğa atacak. Hiç emek memek demiyorlar. Direkt sallıyorlar. E, şunları da açalım. Sağlam ipler çıktı herhalde bir tane. Evet. Şu anda muhtemelen biz zarardayız. Ben bunları bir hesaplayayım. Hatta sizinle birlikte pazarlara bakarız. Ne kadar zarar, ne kadar kar hep birlikte görürüz. Ee, evet dostlarım, şu Razador sandık açımına devam edelim. Tam üç yüz açım olsun diye uğraştım. Şuradan on tanesini yan çara vermiştik, hatta on iki tanesini. Burada da on tane var. Yani tam üç yüz açımlık e, Razador sandığı açmış olacağız. Umarım ki bize kar ettirir. Hani şu e, yaklaşık bir envanter daha açıyoruz. Umarım ki bize kar ettirir. Çok özür dilerim. Şu bilgi panelini size şöyle alayım.
Ee, siz de oradan rahatlıkla takip edebilin. Ben şu anda kaideye değer hiçbir şey görmüyorum. Neyse, hızlı hızlı açmaya devam edeceğim. Aa, kaideye değer bir şey ön... Oo, wow, çok güzel. Neyse, ben hemen burayı boşaltıp geliyorum. Evet dostlarım, açmaya devam edelim. Ben kayda girmemişim yanlışlıkla. Ee, kalanları hep birlikte açalım. Güzel bir şekilde şöyle devam edelim dostlarım. Ee, umarım ki kaideye değer bir şeyler çıkartabiliriz. Hani bize zarar ettirmemesini umut ediyorum. Hemen şu ön sayfayı bir boşaltalım. Evet dostlarım. Ee, son beş tane açımlığımız kaldı. Son kurşunlarımızı sıkıyoruz. Pet kitabı sandığı çıksaydı eğer öne gelecekti ama gelmedi. Mitrildi vesaireydi. Neyse, biz şimdi sizinle ne çıkmış ne çıkmamış hesaplayalım diyecektim ki evet, bence gayet güzel şeylerdi. Hemen ben envanteri düzenliyorum. Sizin yanınıza geliyorum ve hep birlikte hesaplayalım. Ne kadar zarar ne kadar kârdayız. Ee, evet dostlarım, hemen birlikte bakalım. yedi, on dört, yirmi bir burası, yani iki won, e, iki won on M. Ne, iki won diyelim buraya, on M'ini boş verelim. Ee, burada da üç won, tanesi bir won, zaten hep birlikte bakmıştık. Yani burası toplamda beş won. Ee, bunların ikisi de yüz yirmi M ediyor, yani matematiğim yetmedi. Ee, üç, beş, yedi. Evet, yedi won. Hatta altı won diyelim. Belki yanlış hesaplamışızdır. Hadi bir won da bizden olsun. E, zaten bizim toplam sandıklarımızın, eğer ki biz üç yüz açımının hepsini satmış olsaydık, tanesini dört M'den satıyorduk. dört, sekiz, on iki. Yani bize daha karlı olmuş oldu. Bence böylesi daha zevkliydi. Yani dört won gibi bir para gelmiş olacaktı bize. seksen sandıkta dört won, yüz sandıkta işte aynen dört won civarı bir para gelmişti, tanesini dört M'den sayarsak. Yani biz burada bir buçuk won gibi bir daha kârdayız. Hatta şu anda düşünüyorum acaba diğer kalan iki, diğer kalan iki tane daha stoğum var. Hani iki çarda daha stoğum var. Acaba onları da mı açsam diye, ama duruma göre zaten ben size haber veririm. Açtıysam da görürsünüz. Evet dostlarım, ben dedim ki kâr etmişken neden zarar etmeyelim. Ee, hemen sandık açımına devam ediyoruz. Çünkü biz kâr etmeyi sevmeyiz biliyorsunuz. Ee, kârın neresinde durursak bizim için zarardır. O yüzden bizim zarar etmemiz lazım. Diyecektim ki ben hemen şu envanteri boşaltıp geliyorum. Evet, devam edelim dostlarım. Envanteri boşalttım. Umarım ki bu sefer de hızlı dolmaz. Yani şu üç tane dikey olanlardan çıkmasını istemiyorum. Evet, bir tane pet sandığı gördük ön envanterde. Evet dostlarım, devam edelim. Ee, yine bir şey, önemli bir şey çıkarsa muhtemelen ön sayfaya gelecektir. Şöyle hemen hızlı hızlı açıyorum ki sizin de canınız sıkılmasın diye. Evet, önemli bir şey çıkmadı. Hemen şu envanteri boşaltalım. Evet dostlarım, devam edebiliriz. Boşalttım hemen envanterimi. Baksana havalı çelik yaylar vesaireler çıkıyor. Ee, bunlar bizim için tabii ki de üzücü şeyler. Boşalt. Evet dostlarım, bu e, elimizde son kalan bir envanter daha var. Yani toplamda e, dört envanter açmış olduk. Bunların hepsi e, yaklaşık yüzer taneydi. Yani yüzer tane dedim, dört envanter kırk beş ile çarparsak. Öyle yani toplamda altı yüz mü yedi yüz açımı ne bir sandık açmış olacağız bunlarla ve bunlar da son tabii ki de. Ee, hemen hep birlikte size şu bilgi panelini de açayım. Ben takip edemiyorum ama siz takip edersiniz illaki. Ee, açalım. Umarım ki bize zarar ettirmez. yedi yüz açımlık sandık açıyoruz. Hemen boşaltayım. Evet dostlarım, devam edelim. Ee, yine doldu. Evet dostlarım. Umarım. Yani umuyorum. Başka hiçbir şey yapamıyorum. Çünkü e, sandıkların içeriği bazen çok güzel olabiliyor. Bazen çok kötü olabiliyor. Bunu siz de çok iyi biliyorsunuzdur. Evet, devam edelim. Elimden geldiği kadar yine boşalttım. Ama şu üçlüler çıkmasın artık lütfen ya. Işınlanma yüzüğü de çok fazla gelmeye başladı. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bu çarda ışınlanma yüzüğünü kullanamıyorum. Yine doldu, yine doldu. Neyse. Az bir şey kaldı. Şuradakileri atarsam herhalde açmaya devam edebilirim diye düşünüyorum. Evet. Sonra yan çarda birazcık daha var. O birazcık daha alıp. Ne bu? Aa, sersem sandım yani dedim. İyi iyi güzel, birazcık daha para gelmiş oldu diyecektim ama. Kılıç çevirme de kalabilir. Evet, devam edelim dostlarım. Ee, hiç yüzümüzü güldürecek bir şey çıkmadı şu ana kadar ama. Yani bilmiyorum, takip edemiyorum pek ama belki alev vesaire çıktıysa arka sayfadadır zaten. Hemen şunları açalım, bitirelim. Sonra yançarda herhalde bir onlu daha var. Ee, onu da yançarda açarız. Bir de yançarın şansına bakalım diye. Evet dostlarım, tamamdır. Bu da bitmiş bulunmakta. Hemen ben sizi yançara alayım. Yançarda kalanları da açalım. Ondan sonra total bakiyemizi hesaplarız. Ne kadar zarar, ne kadar kar. Evet, bu çarda gördüğünüz üzere on iki adet var. Bakalım on iki adette bir tane alev vesaire çıkartabilirse ben bundan sonra bütün sandıklarımı bu çarda açmayı düşünüyorum. Çünkü çok şanslıdır demektir ki. Yok, çıkmadı. Evet evet, tam düşündüğüm gibi. Hiçbir şey çıkmadı. Zehire bakıyoruz. Boş. Aslan boş. Bu boş. Bu da boş.
Tamamdır dostlarım. Şimdi ben envanterlerimi düzelteyim, geleyim. Sizle birlikte bir hesaplama yapalım. Ne kadar zarar, ne kadar kar. Evet dostlarım, bakıyoruz. Ee, son çıkan hasılat bizim için son açtığımız e, yüzlü mü? Yok, iki yüzlü tamamen bir faciaydı. E, hiçbir şey çıkmadı neredeyse. Sadece bir pette bir alev çıktı. Hesaplayalım. Buradan dört won gelir. yedi, on dört, yirmi bir, yirmi sekiz. Buradan da üç won gelir. yedi won. Buradan da bir won gelse sekiz won para yapar. Zaten bizim açtığımız altı yüz tane sandık normal satmış olsaydık yine sekiz won para yapacaktı. Yani ne karımız var ne zararımız var. Bundan mutlu muyuz? Tabii ki de hüzünlüyüz. Ben buradan kar yapıp ayrılırız diye düşünüyordum ama e, o son iki yüzlüyü açmasaydık muhtemelen bizim için güzel kardı. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir tane beğeninizi, bir aboneliğinizi esirgemezseniz çok sevinirim. Birazcık büyüyelim. Daha çok kitlelerle görüşelim istiyorum sadece. Şimdiden teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Selametle.